Evet sevgili dostlar, sevgili kankiler, bugün neredeyiz? Tabii ki de Big Bass Bonanza değil, Big Bass Splash'a geldik. Değişiklik yapalım dedim. Gene dayımızdayız, balıkçıdayız. Şöyle otuz T L ile bir çevirelim diyorum. Hadi bakalım. Bugün Splash oynayalım dedim. Değişiklik olsun. Bakalım kazancımız da umarım güzel olur. Değer yani, geldiğimizde pişman olmayız inşallah. Evet canlar. otuz T L'yi çeviriyorum. Hadi bebeğim. Al bakalım oyuna. Dedik almadı ama ikinci de alır mı? Bir daha çevireceğiz. Umarım ikinci de alır abi. Hadi gel artık. Ah. Abi elliden çeviriyorum. Hadi güzel bir ara ödeme ver bari. Ara ödeme de olur. Evet canlar dostlarım. Halen daha kanala abone olmayanınız varsa hemen abone ol butonuna basıp bildirimleri açıyoruz. Birbirimizden haberdar oluyoruz ki canlı yayınlarda ileride çekilişlerde siz de faydalanmanız adına. Haydi bakalım Splash, geldik sana işte, pişman etme bizi. Abi o zaman şöyle yüz T L'den çeviriyorum abi. yüz T L'den çeviriyorum. Al oyunu abi artık. Al oyunu artık. Güzel bir ara ödeme ver ya da. Şu arabaları diz şuraya. Abi yüz T L'li ara ödeme mi olur yüz T L'li ya. Hadi şu balıkları ver bari. Çek baba. Çek gelsin. Allah belanı alsın. Bir daha. Lan yapma be bunu. Güzel bir ara ödeme bekliyorum senden. Hadi bakalım. Abi şu üçüncü balığı yakala artık. Ver artık şu üçüncü balığı. Ver lan, ver lan, ver lan, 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 Allah belanı alsın. Abi yok böyle bir şey ya. Hadi burada gelsin. Burada gelsin artık. Burada gelsin. Lan gelsin artık be. Ananı avradını ya. Vermedi gitti şunu ya. Abi hadi. Para bitiyor lan, hadi lan. Lan son şans hadi. Hadi. Allah belanı versin seni ya.
Gelmez abi, gelmez. Geldi lan, geldi. Harbiden geldi. Çok şükür. Hadi bakalım. Son dakika sekiz yüz seksen altı T L'miz kalmıştı. Hadi bakalım ama gelmesi değil, önemli olan ödeme vermesi. Umarım güzel bir ödeme alırız. Deminden beri çektiğimiz çileye değer abi. Hadi. Bak Big Bass Splash'a geldiğimizde pişman etme bizi. Gitmedik Big Bass Bonanza'ya. Dedeye de gitmedik. Sweet'e de gitmedik. Hadi bebeğim. Kancayı aldık. Güzel bir rakam ver abi. Güzel bir ödeme yap. Bak dört binle geldik. sekiz yüz seksen T L'miz kaldı. Kurban oldum, iki yüz T L nedir ya? Hadi bebeğim. Tamam, ikinci tura atlat bizi. Evet, dokuz yüz de aldık. Güzel, dayıyı da koyduk oraya. Hadi bakalım. İki dayı daha. İki dayıya daha ihtiyacım var. İki dayı daha gelirse tamamdır. Evet, biri geldi, biri de yolda herhalde. Hadi bakalım. iki bin beş yüz de koyduk cebe, dört bin yüz. Tamam. Ana paramız çıktı. Kasadaki ana paramızı aldık. Fazlasıyla hatta. Bundan sonrası kar abi gelirse. Gelirse tabii. Gelmedi. Vermedi bizi. İkinci tura geçirmedi. Paramızı verdi bizim. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Şuradan yüz T L on spin çeviriyorum. Hadi bebeğim. Güzel. bin lira bir ödeme aldık. Çok güzel. Hadi bir de oyunu al bunun üstüne. Evet, oyunu da aldı baba. İşte bu. İşte bu bebeğim. Hadi bakalım ne çekecek? İkinci turdan başlat be. İkinci turdan başlat be. Lan gitti çöp malını çekti. Hiçbir şey çekemedi ya. Evet, sıkıntı yok abi. Canımız sağ olsun. Hadi bakalım. on free spin'le bakalım neler yapabileceğiz. Göreceğiz abi. Evet dostlarım. İlk dayımız geldi. Hoş geldi. Eli boş geldi. Olsun. Olsun. Vardır bunlara bir keramet diyoruz. Hadi bebeğim. Bebeğim artık dayıları çalıştırsan ne? Para da vermedin. Bak ya. Dayımız geldi. Eli boş gelmedi. bin iki yüz T L'ye geldi dayımız. E hadi iki tane daha. iki tane daha bir sakallı koy şuraya ya. Allah belanı versin. Yok abi. Sıkıntı yok. iki bin iki yüz yetmiş T L oldu altı bin altı yüz lira. Hadi bebeğim. Abi o zaman şunu şöyle iki yüz T L yapalım. on, on tane de spin'i sallayalım.
Allah belanı versin senin. Bir daha da on tane daha sallıyorum. Allah belanı versin. Son onu da sallıyorum. Allah belanı versin. Daha da gelmez zaten. Bunu da on, yüzden on sallıyorum. Allah belanı versin senin. Gelmedi abi. Gelmedi abi, gelmedi. Abi yapacak bir şey yok. Şansımız yokmuş bugün, öyle diyeceğiz. Şansımız olsa zaten bu dakikaya kadar çoktan kasayı katlamıştık. Dostlarım, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Sizlerden gelecek güzel yorumları bekliyorum. Haydi bakalım, öpüyorum sizlere. Dikkat edin canlar.